Merhaba arkadaşlar. Şimdi Payıksado'dan yüz kart topladık, bugünlük ödevlerimiz şeydendi. Evet arkadaşlar. Şimdi ben mekanik avcıdan yirmi kart topladım. Sonra hemen hemen mekanik şapka kırk kart topladım, açılmadı. Sonra hemen mekanik formadan şey yaptım. yirmi kart aldım. Evet. Mekanik avcı almak için oyuna başlayalım. Evet çocuklar. Ya oyun oynayacağım için çok heyecanlıyım. Yok. Neden açılmıyorsun oyun ya? Ya. Ha. Ha. Kaydı bozarım. He. Lan. Aç bu oyunu. Aç. He. Hadi yükle. Merhaba arkadaşlar. Yine çok zor durumda kaldım. Bak, ben de oyun oynamak istiyordum. Neden benden atıyorsun? Ha? Yoksa bir çizgi filmi affedeceğim. Ter çocuğu. Çizgi filmden Osmanlı'yı da düzgün düşüneceksin. Bak. Marco ve kendi göğüs gücü saygı işte. Evet, seçiliyor. Bu bu. Bundan ne?
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Ben.
Süper güçle erken gol atıp toptan klon geldi.
Hayır.
İşler karıştı. Kafayla şut çıkardı. Oba! Sub-Zero misali buzlandı. Bu golle rakibine buzul, kale buzlan.
Evet.
Hangisi gerçek top? Orta maç şimdi.
Aa, hı.
bir bir.
Kaybetti.
Her şeyi kurtarıyor.
Hızlı gel.
Her şeyi.
Hızlı. Hızlı.
Top, top direkten döndü. Müthiş karşıladı.
Evet.
Olmadı. Topu istemeden toplar çoğaldı. Gol mü? Hayır, oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Hı.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Golü at.
Oradan golü var. Gol, gol, gol.
Evet, gol.
Maç buz kesti.
Böyle yapınca. Hayır.
Rakibi buzu tekmeyle kırdı.
Yapma böyle.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ha, ben yapmak istiyorum oyunu. Kazanmak. Kazan, kazan, kazan.
Direğe çarptı.
Ay, ay.
Savunmaya çekildi.
Ha ha.
Şapka çıkardı.
Bana gol yapma. Hızlandır oyunu.
Üstten gol peşinde.
Ha, hayır, hayır.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Nasıl olur?
Golü üstten attı.
Nasıl olur bu video?
Gol, gol, gol.
Gol.
Örümcek ağlarını temizledi.
Evet.
kırk beş saniyeyi doldurdu.
Nasıl oynayacağız bu oyunu? Hızlı gel.
Harika kurtardı. Bu maçın sonucunu son saniye
Hızlı oyun. Düzgün, düzgün. Ha!
kendi kalesine yuvarladı.
Ha! Oyunu düzgün oynat bana.
Şansını kafayla denedi.
Ha! İyi kaydetmek.
Beraberlik golü her an gelebilir.
İyi bir oyunu istiyorum.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Allah'ım gol!
Evet. Eşit istemiyorum.
Tuşların yeri değişti.
Hayır.
Ters yön geldi.
Ters yön istemiyorum.
Ters oldu.
Hayır.
Direkten sekti. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
E gol. Zor. Böyle yapınca gol oluyor çocuklar.
Yukarıdan gol peşi. Birileri havalandırdı.
Evet, gol.
Ay! Beni yenme.
Doksan bastı.
Yo.
Ceza sahasına doğru.
Yo yo yo.
Kafasıyla vurdu.
Hayır.
Havadan vuruş. İşte gol. İşte gol.
Evet.
Heyecanlı maçta son saniyeler.
Şimdi kazanacağım.
Bu gol şapka çıkar.
Bu golden şapka çıkar. Ay.
Sürekli doksan üç. Gol!
Kaybettirme. Yo. Yo yo.
Son saniyeler. Direkt son saniye golü olabilirdi.
Hayır. Bitti. Yine de kazandık.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Aferin çocuklar. Şimdi biz düzgün oynadık. Ben çok mutluyum. Ben de en iyisi mutluyum. İşte sen onun en iyi arkadaşısın. Onun Kelly de diyordu. Evet kazandık. Yahoo! Efe onu becerdi. Efe onu becerdi. Ya nasıl ödülümü vermezsin? Aferin ödülümü verdin. Ya efsane Jack'ten almalıyız. Ya evet Payık sağ yükseltmesi. Ya ha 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 ha. Bu karakterimiz işte biz efsane Jack toplayacağız. İşte kasaptan yedi kart topladık. Evet yaptık yaptık efsane Jack. Göstereyim mi ben sana? Bak efsane Jack'ten üç kart topladık. P X A zaten sahip oldu, sadece bu sahip oldu. Bu mekanik avcıdan kırk kart toplayacaktık ama yirmi topladık. Bu da sahip oldu ama açılmadı. kırk kart topladık. Mekanik formadan da yirmi kart topladık. Evet çocuklar, şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalı, kanalımı abone olmayı da unutmuyorsunuz. Hadi bay.